Öğretmenlerim, saygıdeğer meslektaşlarım, sizleri saygıyla selamlıyorum. Sizlerle bu dersimizde güvenli okulun sağlanmasında sosyal duygusal öğrenme becerilerinin rolünü konuşacağız. Bir önceki dersimizde daha çok şiddet, şiddet türleri, okulda şiddet, bunun nedenleri üzerinde ve en sonunda kısacık çözüm için konuşmuştuk. Bu dersimizde ağırlıklı olarak sosyal duygusal öğrenme, sosyal duygusal öğrenmenin boyutları, güvenli okul ve sosyal duygusal öğrenme becerilerinin buradaki rolü üzerinde duracağız. Bu kısma geçmeden önce kısacık şu noktalar üzerinde düşünelim isterim. Öğrencilerin belirli okul kademelerinden ilkokul, ortaokul, lise mezun olduklarında sahip olacakları becerileri seçebilseydiniz bunlar ne olurdu? Kısaca bunun üzerinde düşünelim. Ayrıca öğrencilerimizin mezun ve mezun olduklarında ne bilmelerini ve ne yapabilmelerini istiyoruz. Bu da düşünmemizi istediğim sorulardan bir tanesi. Bir diğeri, öğrencilerin belirlediğiniz hedeflere az önceki ulaşmasını sağlamak için okullarda neler yapılabilir? Bugünkü dersimizde biraz bu soruların aslında cevaplarını biz göreceğiz. Güvenli okul iklimi için sosyal duygusal öğrenme becerileri, şiddeti önleme programları, duygusal ve sosyal becerileri destekleme, yapılandırılmış müfredatın içine yedirilmiş sınıf temelli programlar, duygusal ve sosyal beceri eğitiminin kritik bileşenleri, bu konular önemli konular bugün konuşacağımız. Mesela duygusal okuryazarlık, öz kontrol becerileri, sosyal yeterlilik, olumlu akran ilişkileri, kişiler arası problem çözme becerileri. Yani bunlara baktığımızda birinci derste de konuştuğumuz aslında şiddet eğilimlerinin, şiddet davranışlarının gerisinde o kişisel becerilerin yetersizliğinden bahsetmiştik. Problem çözme becerileri, öfke yönetim becerileri gerçekten önemli bir yer tutuyor. Şimdi genel olarak baktığımızda bu becerileri ailede ne kadar kazandığımız, çocuklarımızı kazandırabildiğimiz, okulda ne kadar kazandırabildiğimiz önemli sorulardan bir tanesi. Dolayısıyla tam bu noktada okul temelli programlar açısından sosyal duygusal öğrenme becerileri okullarda çocuklara gerek müfredatın içine yedirilmiş şekilde, gerekse rehberlik ve psikolojik danışma hizmetlerinin bir çalışması olarak yapılandırılmış programlar olarak uygulamayı anlatıyor bize ve önemli sonuçları olduğunu birinci dersimizin sonunda da belirtmiştik. Sosyal duygusal öğrenmenin bazı çok temel boyutları olduğunu biz biliyoruz, karşımıza çıkıyor. Bunlar öz farkındalık becerileri ilk becerilerden bir tanesi. Şimdi öz farkındalık becerilerine baktığımızda duyguları tanıma, duyguları isimlendirme, kendisi hakkında gerçekçi bir algı sahibi olma, güçlü yönlerini bilme, özgüven, öz yeterlilik gibi. Bunlara baktığımızda bir de zihin yapısı. Şimdi kabaca duygularımızı tanımak ve duyguları isimlendirebilmek önemli bir beceri kişiler arası ilişkilerde. Ve bunları gerçekten aile içinde yeterince kazandığımızı işaret eden veriler yok elimizde. Genellikle bizde bir çocuk üzüldüğünde anne babasının verdiği tipik tepkilerden bir tanesi üzülme, geçer, zaman her şeyin ilacıdır falan gibi. Bunlar çocukların duygularını tanımak, isimlendirmek, kabul etmekle ilgili hiçbir aslında ipucu içermiyor. Dolayısıyla çocuklar bunları öğrenmediğinde evde ve okulda bir şekilde bir gün karşımıza duygularını anlayan, karşı tarafın duygularını anlayan, bunları ifade edebilen becerilerle gelmiyorlar. Ve böyle gelmediklerinde bir şekilde küçük veya büyük şiddet olaylarıyla, zorbalık, siber zorbalık gibi karşımıza geliyorlar. Ve dolayısıyla biz o zaman daha çok problem odaklı çalışmış oluyoruz. O nedenle erken dönemde bu tür becerilerin okullarda kazandırılması çok önemli. Sosyal duygusal öğrenme becerileri ikinci temel boyutlarından bir tanesi öz yönetim becerileri. Bunun altında dürtü kontrolü, stres yönetimi, öz disiplin, kendini motive etme, kendini güdüleme, hedef koyma, planlama ve yönetme becerilerini görüyoruz biz aslında. Ve buraya baktığımızda iki temel karşımıza çıkıyor. Bir taraftan bu öz yönetim becerilerinde şiddet, saldırganlık eğilimlerinin gerisindeki faktörler, bir tarafında da akademik becerileri aslında destekleyebilecek faktörleri görüyoruz. Bir diğer sosyal duygusal öğrenme becerisi sosyal farkındalık. Burada da farklı bakış açılarını almak, empati, duygudaşlık, şefkat göstermek, minnettarlığı anlama ve ifade etme, başkalarına saygı gibi faktörleri görüyoruz. Şimdi bunları biraz detaylı konuştuğumuzda aslında şiddet, zorbalık eğilimlerinin gerisinde gerçekten kişilerin, mağdurların duygularını anlamadığını, yani kurbanlarıyla empati kurmadığını görüyoruz. Dolayısıyla burada okullarda ısrarla problem yaşandığında sen ne yaptın, o ne yaptı gibi diyaloglardan ziyade sen bunu yaptığında arkadaşın ne hissetmiş olabilir gibi o duygudaşlığı, empatiyi besleyecek beceriler üzerinde konuştuğumuzda aslında bunları sağlayabiliriz bu sosyal farkındalık konusunda. Ve aynı zamanda şefkat göstermek hem kendine hem başkalarına aslında çok önemli beceriler. Çünkü biliyoruz ki Zorbalıkla haşır neşir olan kişilerin bu şefkat gösterme ile ilgili becerilerinde düşüklük var. Vicdan gelişimleri daha zayıf ve geriden gidiyor. Bu nedenle okullarda uygulanacak programların içinde mutlaka bu beceriler yer almalı. Bir diğer sosyal duygusal öğrenme becerisi ilişki becerileri. Biz sosyal varlıklarız. Aslında ilişki kurma eğilimiyle dünyaya geliyoruz. Ama bu becerilerle dünyaya gelmiyoruz. Dolayısıyla sonradan kazanmamız gerekiyor. Böyle bir eğilimimiz var ama öğrenme süreçleriyle ilişki becerilerini kazanıyoruz. Dolayısıyla bunların en fazla öğretilmesini beklediğimiz yerler okullar. Yani tabii ki evde ebeveynlik süreçleriyle bunun temelleri atılıyor ama okullar bunun için önemli fırsatlar. Burada etkili iletişim, çatışma çözme, ilişki kurmak, takım çalışması, işbirlikli problem çözme gibi davranışlar karşımıza çıkıyor ilişki becerileri altında. Ve bu güvenli okul ve okullarda şiddetin önlenmesiyle bağ açısından baktığımızda mağdur çocukların daha az arkadaşı olduğunu biz görüyoruz. Sosyal destekleri daha az. Ve dolayısıyla bu çocuklara iletişim kurma becerisi, ilişki kurma becerisi kazandırdığımızda, sosyal becerileri desteklediğimizde aslında yanlarında güvendikleri bir iki arkadaşları olduğunda mağdur olma oranlarının düştüğünü biliyoruz biz. Dolayısıyla sosyal duygusal beceriler açısından ilişki kurma becerileri çok önemli. Aynı zamanda failler için ya da zorbalık yapanlar için de çok önemli. Çünkü bazen duygu ve düşüncelerimizi karşı tarafa nasıl ifade edemeyeceğimizin aslında edemediğimizde de bu bir şekilde saldırganlık veya şiddet eğilimi olarak bizim karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla ilişki becerileri bu açıdan çok önemli görünüyor. Bir diğer sosyal duygusal öğrenme becerisi etkili karar verme becerileri. Hiç şüphesiz ki hayatımızın her anında çok önemli bir beceri, karar verme becerileri. Çünkü özellikle ergenlik dönemine doğru gittiğimizde risk davranışlarının biz giderek arttığını görüyoruz. Dolayısıyla burada karşımıza çıkan en büyük sorun aslında veriye dayalı etkili karar verme becerilerinin gelişmemiş olması tam olarak. Yani bunun içinde neler var etkili karar verme becerisinin içinde? Sorun çözme, durumları değerlendirme, geri bildirim alma gibi faktörler var. Biz yine araştırmalardan biliyoruz ki şiddet eğilimi yüksek olan, saldırganlık davranışları gösteren kişiler, çocuklar, öğrenciler karşı tarafının davranışlarını hep düşmanca, kötü, olumsuz şekilde yorumluyor. Böyle olduğunda kendi tepkisi de hemen saldırganlık ve şiddet içeren bir şekilde oluyor. Onun için Diğerlerinin bakış açısını alma, diğerlerinin niyetini doğru okuma gibi becerileri erken dönemde çocuklara okullarda kazandırmak yine önemli faktörlerden bir tanesi olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi burada sosyal duygusal öğrenme becerilerinden bahsettik. Bu becerilerin aslında en temelde neye yönelik olduğuna baktığımızda sosyal duygusal öğrenme becerileri çocuklara ve yetişkinlere daha uyumlu bir yaşam için temel becerileri geliştirmelerinde aslında yardımcı olma sürecini oluşturuyor. Bir diğer faktör yine sosyal duygusal öğrenme becerileri çocukların ve yetişkinlerin önemli yaşam görevlerini başarmak için düşünme, hissetme ve davranışları bütünleştirme yeteneklerini geliştiriyor. Yine davranış sorunlarını önlemek ve öğrencilerin iyi oluşunu artırmak için aslında bir çerçeve sağlıyor okullarda uygulanacak programlar açısından. Bir diğeri sosyal duygusal öğrenme becerilerinin katkısı açısından bu beceriler kendimizi, ilişkilerimizi ve işimizi etkili ve etik bir şekilde de ele almak için aslında ihtiyaç duyduğumuz becerileri bize kazandırıyor. Son olarak burada sosyal duygusal öğrenme becerilerinin katkısı açısından beceri öğretimini ve sosyal ve duygusal gelişimi destekleyen yaklaşımlar olduğunu görüyoruz bunların. Buradan kısaca öneriler kısmına geçmek isterim. Okullarda güvenli okul ikliminin sağlanmasına yönelik bizler öğretmenler olarak neler yapabiliriz? Bazı öneriler sunmak isterim. Bunlardan ilki sosyal duygusal öğrenme üzerine yapılan tüm çalışmalar sosyal duygusal öğrenme becerilerinin erken yaşta aile ve okul öncesi ve ilkokul yıllarında en verimli şekilde kazanıldığını gösteriyor. Bu açıdan bu becerilerin erken yaşlarda verilmeye başlanması çok önemli gözükmektedir. Özellikle okul öncesi yıllar ve ilkokul yılları açısından bu çok değerli. Yine bir başka önerimiz, araştırmalar sosyal duygusal öğrenmenin akademik başarıyı desteklediğini ve sınıf yönetimini kolaylaştırdığını gösteriyor. Bunun farkında olunması bizim açımızdan öğretme süreçlerine sosyal duygusal öğrenme becerilerinin kazandırılmasının entegre edilmesi aslında öğretmen olarak bizim işimizi kolaylaştırıcı bir faktör. Bu açıdan bakmamız gerekiyor. Bir diğer önerimiz çocukların şiddet davranışlarının başkaları ve kendi ilişkileri üzerindeki zararlı sonuçları hakkında düşünmelerine yardımcı olmak bu davranışları azaltabiliyor.
Öğrencilerin şiddet durumlarında uygun şekilde nasıl tepki vereceklerini rol oynayarak sosyal duygusal öğrenme becerilerini uygulama fırsatları sınıf içinde mutlaka yaratılmalı. Örneğin empatiyi öğrenirken öğrenciler şiddete maruz kalmanın ve şiddet olayını izlemenin nasıl bir his olduğunu mutlaka tartışmalılar ve buradan çıkarttıkları dersler sınıfta konuşulmalı. Bir diğer önerimiz risk altındaki çocukları bir arkadaşlık sistemi aracılığıyla daha uyumlu ve sosyal açıdan yetkin akranlarıyla eşleştirmek, sosyal ve duygusal açıdan daha az yetkin çocukların bu becerileri geliştirmesine yardımcı olabilir. Okuldaki sorunların çözümünde çocukların süreçte yer almasını sağlanması onların problem çözme becerilerini destekleyecektir. Genellikle sorun davranışları yaşayan çocuklar hep sorunun bir parçası olarak görülüyor okullarda. Bazen de çözümün bir parçası yapmak bu çocukları önemli bir adım olabilir. Yani bu sınıfımızda nasıl sorunlar var bizim ve bu sorunların çözümüne sizin ne gibi katkılarınız olabilir sorusunu sormak şundan daha iyi. Ne yaptınız, niye böyle yaptınız, niye böyle davranıyorsun sorularını sık sık sorarız. Ama bazen de evet bizim böyle sorunlarımız ve sizin bu sorunların çözümüne ne gibi bir katkınız olur? Bunu da tartışmak sınıflarda çok değerli olabilir. Bir başka önerimiz burada çocuklara iyilik yapma fırsatı yaratmak çok değerli. Çünkü iyilik yapma duygusunu beslemek için öğrencilerin sosyal sorumluluk projelerine katılmalarını sağlamak çok önemli. Yardımlaşma duygusunun yaşanabileceği durumlar insanın sosyal ve duygusal becerilerini geliştirebileceği en önemli fırsatlar. Aslında bunlar gerek okul gerekse sınıf düzeyinde projelendirilip iyilik yapma fırsatları, yardımlaşma fırsatları sunduğumuzda biz çocukların aslında baştan beri söylediğimiz o duygudaşlık, vicdani gelişimine çok katkıda bulunuyoruz. Bir diğer önerimiz öğrencilerin güçlü yönlerine odaklanmak o alanlardaki becerilerin gelişimi için iyi bir yoldur. Bir başka önerimiz sevecen, hoşgörülü, beraber kurgulanan, soru sormaya, merakı pekiştirmeye yönelik sınıf ortamlarının öğrencilerde tatmin duygusunu pekiştirdiği, sosyal alanda kabul görmelerini sağladığı bilinmektedir. Bu açıdan farklılıklara saygıyı, kabulü temel alan okul ve sınıf ikliminin yaratılması öğrencilerin bu becerileri kazanması açısından önemlidir. Ailelerle ilgili önerilere baktığımızda aile içi etkileşim kalıpları hem şiddet davranışına hem de mağduriyete katkıda bulunabileceğinden ebeveynlerin kendi ebeveynlik tarzları ve davranışları üzerinde düşünmelerine yardımcı olmak ve onlara evde çatışmaları ele alma konusunda danışmanlık, rehberlik sağlamak önemli görünmektedir.
Ayrıca birçok mağdurun diğer yetişkinlerden önce ebeveynlerine güvenme olasılığı daha yüksektir. Bu durumda ebeveynlerin şiddetin ne olduğunu ve çocukları mağdur veya fail ise evde ve okulla birlikte ne yapmaları gerektiğinin farkında olmaları gerekir ve bu konuda yine bizler ebeveynlere rehberlik etmemiz gerekmektedir. Özet olarak bugün ne konuştuk bakarsak, eğitim ortamlarında şiddetin önlenmesi ve azaltılmasında eğitim ortamları ve çevresindeki ilişkiler çok önemli. Şiddeti gidermeye veya önlemeye yönelik uygulamaların yapıcı, onarıcı, barışçıl ve destekleyici bir hale getirilmesinde sosyal duygusal öğrenme becerileri çok önemli bir yer tutmaktadır. Okullarda şiddeti önlemek için tüm unsurların bir arada ve eşgüdüm içerisinde hareket etmesi gerekmektedir. Unutulmamalıdır ki okulların öğretimsel amaçlarına ulaşabilmesi için öncelikle yapılması gereken şiddetten uzak, güvenli okullar oluşturmalıdır. Son olarak kendimize şunları sormamızı istiyorum tekrar. Bugün konuştuğumuz bu derste öğrendiğiniz 3 şey nedir? İşinizde kullanacağınız, mesleğinizi, işinizi yaparken kullanacağınız iki yeni fikir, strateji ne oldu? Ve hala aklınızda kalan bir soru nedir? Bunları eğitim sonunda düşünmenizi isterim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler, saygılarımı sunuyorum değerli öğretmen arkadaşlarım.
Çok güzel. Fakat işte ortağı şey değil işte. Ya işe taş koyup duruyor böyle. Yani.